kırk ikinci menakıb. Doğru rivayet ile gelmiştir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinden sordular. Cennette berk, ışık, şimşek olur mu? Buyurdular ki, evet, olur. Osman bin Affan bir kasırdan bir kasra giderken yüzünün nuru ışık olur. Bundan dolayıdır ki ona Zinnureyn derler. Ulemanın bazının kavliyle Hazreti Osman radıyallahu teâlâ anh uzun gecelerde taat yapıp ve Kur'an-ı Azimüşşan tilavet etmekten geri kalmazdı. Yani tilavet ederdi. Mübarek pehlusunu yere koymazdı. Mübarek gözü ağlamaktan kuru olmazdı. Ahmet bin Attar rahimehullahü teala bu manada şu şiiri söylemiştir. Yumuk durmaktan gözlerim kurudu. Sanki göz kapaklarım kısa imiş gibi. Kapakları dikenle delik deşik olmuş gibi. Gözlerimin uyuyacak hali yok. Gece uzadıkça uzayınca derim ki: ey gecem, gündüz daha çok uzakta. kırk üçüncü menakıb. Numan bin Beşir'den radıyallahu teâlâ anh doğru rivayet ile gelmiştir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurdular ki: İçinizde haya bakımından en sadıkınız Osman bin Affan'dır. Bu haber zahir delildir ki hiç kimsenin haya ve hicabı bu ümmette Osman bin Affan'ın radıyallahu teâlâ anh haya ve hicabından daha çok ve üstün değildir. Hazreti Adem aleyhisselam'ın zamanından bu zamana gelene kadar güzel ahlaktan herkeste zuhura gelmiştir. O güzel ahlaktan haya o ahlakların eşreflerindendir. Bu sözün manası odur ki hayırdan ve şerden her nesne ki Allahü Tebareke ve Teala Hazretleri halk etmiştir, onu çift halk etmiştir. Kur'an-ı Kerim onunla natıktır. Her şeyden çift yarattık buyurulmaktadır.
Zariyat suresi kırk dokuzuncu ayeti kerimesi meali. Açlığı yarattı. Tokluğu onun çifti kıldı. Sıhhati yarattı. Hastalığı ona çift kıldı. Fakirliği yarattı. Zengin olmayı ona çift kıldı. Kimseye muhtaç olmamak ile başkalarına yük olmayı çift kıldı. Gönlü, kalbi yarattı. Ruhu ona çift kıldı. Nefesi yarattı. Raihayı ona çift kıldı. Dini yarattı. Kemali ona çift kıldı. Bugün dininizi tamam ettim.